Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlere denize sıfır villa tanıtmaya geldik. Nadir bulunan evlerden bir tanesidir. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda Didim'deyiz. Didim'de Taşburun mevkisindeyiz arkadaşlar. Aqua Park var. Aqua Park'ı çok net bir şekilde haritalardan bulabilirsiniz. Aqua Park'ın civarında olan bir mevkideyiz. Denize sıfır bir konumdayız. Şimdi tam önümüzde deniz yok ama neden denize sıfır diyoruz? Ön tarafımızdaki yeşil alana hiçbir şey yapılmadığı için ön tarafımız tamamen boş kalacağı için sadece aramızda bir yol var. Daha sonrasında direkt sahil ve deniz var. Bir de normalde buradaki konumlarda arkadaşlar maalesef her yerde denize girilmiyor. Ne sahili var ne de adam akıllı böyle denizin içerisinde kum olan yerleri var. Bölüm bölüm kısmi kısmi yerlerde oluyor. Ama bizim buradaki en büyük avantajımız hemen evimizin ön tarafında hem sahil var, sahil kum, hem de denizin içerisi kum arkadaşlar. Drone çekimlerimizi yaptık. Oradan da net bir şekilde göstereceğim. Görüyor olacaksınız. En sonda zaten sahilde bitireceğiz videoyu. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz videoyu, villayı bugün tanıtacağız arkadaşlar. Toplamda 306 metrekarelik bir arsa payımız var. 2,5 katlı, teraslı, terastan da harika bir deniz manzarasına sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Fiyatımız da 24 milyon TL ama çok güzel bir pazarlığımız var. Evin içerisindeki eşyalar bu fiyatın içerisine dahil olarak kalacaktır. Şimdi yolla evimizin arasında bakın şöyle bir payımız var. Bu pay da bizim çok büyük bir avantajımız. Çünkü yoldan hariç burada da bir pay olduğu için araç otopark içinde burası gayet müsait. Şimdi burada zamanında iki tane ev yapıldı. Yalnız şunu söyleyeyim, tek bir arsa içerisinde iki tane ev yapılmadı. Buradaki evin arsası da ayrı, buradaki evin arsası da ayrı. Sadece ortadan zamanında bir tel yapılmıştı, kötü duruyor diye kaldırmışlar. Ama isterseniz siz yan tarafla birleşip oraya bir duvar yapabilirsiniz, ağaç diktirebilirsiniz. Yani arayı tamamen ayırabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Yani tek bir arsa içerisinde iki villa değil, onu söyleyelim. Ayrı ayrı bağımsız olarak iki tane arsamız var. Bizimki de 306 metrekarelik bir arsadır arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle gelelim. Benim bu evde size tavsiyem şu olacak. Şu ağacı buradan kaldırmamız lazım. Buradan kaldırıp şuradan köşeye diktiğimiz zaman evin görseli tamamen birden böyle yenilenecek, değişecek. Çünkü o tam böyle evimizin ortasında ön tarafta duruyor ve yaprakları da oldukça açtığı için evimizin manzarasını kapatıyor arkadaşlar. Dışarıdan görünümünü de çok etkiliyor. Onu direkt oradan alacağız. Şuradan köşeye koyduğumuz zaman evde yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok. Şimdi bu ev arkadaşlar 4. senesine girmiş olması gerekiyor. Zamanında da yapıldığı zaman da hatırlıyoruz biz. O zaman da gelip çekim yapmıştık hatta. Dış cephesini görüyorsunuz. Hem kompozit kaplama var, hem dış cephe montalaması var, hem de şöyle kabartma taşlarımız var. Buraya yapılan kış bahçeleri, Üst tarafta yapılan panjurlar, güvenlik kameraları, bunların hepsi sonradan yapıldı. Ve evde de hali hazırda 3 seneden beri yaşadıkları için ekstra yapabileceğiniz bir masraf da kalmadı arkadaşlar. Evet, şu anda da gördüğünüz yer hemen bizim villamızın ön tarafındaki yol alanı ve yoldan sonra da direkt denizi görüyorsunuz zaten şu anda. Ve dediğim gibi ön taraftaki denize de girebiliyoruz. Arkadaşlar bu villayı alıp Didim'in içerisine koysak 35 milyon civarında bir fiyatı olur. Şimdi burayı da öyle herkes tercih etmez. Şu anda Didim'e hemen hemen 8-10 kilometre mesafemiz var. Didim'den uzağız, merkezden uzağız. Sakinlik, sessizlik isteyenler için arkadaşlar. Yani ben merkezden uzak olayım. Zaten altımda araba var. İstediğim zaman merkeze gidebilirim. O kalabalıktan, o gürültüden uzak kalayım diyenler için, o tarz isteyenler için bir ev burası. Onu da söyleyelim. Bakın burada güzel bir kamelya alanı yapılmış. Köşe tarafta da bir barbekümüz var. Burada da ahşaptan güzel bir oturma grubumuz bulunmaktadır. Bahçe alanlarımızı zaten görüyorsunuz. Limon ağacı var. İşte yeni dünya ağacı var. Bunların hepsi burada dikili. Ekstradan siz tekrardan bir şeyler ekmek isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi sınırımız burası. Zaten daha önceden de direkler çekilmiş arkadaşlar buraya. Dediğim gibi yani tel varmış. Tel hoşlarına gitmediği için ayırmışlar. Yan taraftaki komşunuz yurt dışında. Hatta bu sene hiç gelmemiş. Öyle söyleyelim. Hani yaz kış yaşamayı düşünüyorsanız veyahut da yazın bile yaşayacak olduktan sonra hemen hemen çok fazla denk gelmezsiniz. Denk gelseniz bile güzel bir komşuluğu olan birisi. Hani belki de ayırmaya ihtiyaç bile duymazsınız. Ha, ayıracak olursanız da ağaç yapabilirsiniz. Ağaçlar ekiliyor arkadaşlar böyle. Ağaçları böyle sık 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 ektiğiniz takdirde arayı kapatırsınız. Maliyet istemiyorsanız, ha ben hiç muhatap olmak istemiyorum, ben tamamen kendime bakmak istiyorum diyorsanız da yine bahçe duvarı yapabilirsiniz. Bakın burada ekstradan bir depo alanı yapılmış. Çok fazla göstermeyelim. İçeride malzemeler var. Şurası komple bir kiler alanı olarak kullanılıyor. Evinde dört bir tarafına güvenlik kameralarını yerleştirmişler. Evin içerisine girmeden önce bakın şöyle 3 basamakla çıkış yapıyoruz. Girmeden önce de bakın burayı kapatmışlar. Burada bir bizim her zaman söylüyoruz zaten evin içerisine girmeden önce böyle bir şey yapabilirsiniz diye. Bir rüzgarlık dediğimiz pimapenden kapısı olan bu şekilde bir kapama işlemi yapılmış. Vestiyer alanı olarak burası kullanılıyor. Evin içerisi temiz. Biz şimdi galoşları giyeceğiz. Ondan sonra içeride buluşacağız.
Evet, şimdi artık evimizi gezmeye başlayacağız. Arkadaşlar hemen girişimizde Sur markanın görmüş olduğunuz gibi kaliteli bir çelik kapısı var. Ve bu kapının özellikleri de hem parmak izi okuyuculu hem de arkadaşlar şu şekilde şifre okuyuculu. Buraya yazıyorsunuz numaraları, şifreli bir şekilde evinize giriş yapabiliyorsunuz. Güzel kaliteli bir kapıyla villamızı tanımaya başlayacağız şimdi. Salon mutfak açık konsept arkadaşlar. Amerikan mutfak dediğimiz bir sistem var villamızda. Giriş yaptığımız gibi sağ tarafımızda salon kısmı eklenmiş. 60'a 120 seramikler var yerde. Televizyon ünitesi için burası tasarlanırken oturma grubunu buraya almışlar ve burası komple şu şekilde gördüğünüz gibi cam olarak tasarlanmış. Televizyon ünitesi dediğim gibi tam burada, arka taraflarda duvar çıtalarıyla ve güzel bir TV ünitesiyle beraber burayı televizyon köşesi yapmışlar. Klimalarımız var. Vestel markanın 24'lük bir kliması mevcut. Avizelerimiz takılı, koltuk gruplarımız var. Hemen devam edelim. Şurası mesela sonradan yapılma. Yani ilk başta sıfırken bu şekilde değildi. Evin içerisinde oturanlar bir masraf yaparak burayı üst tarafı ve yanları komple cam balkon yapmışlar. Bakın bu camlar da bu şekilde sürgülü ve katlanır olarak arkadaşlar açılıyor. Şöyle de açtığımız zaman zaten Baran istersen bir yakınlaş. Buradan direkt denizi seyredebiliyoruz. Gerçekten çok iyi. Hemen şuradan 100 adım diyebiliriz. Belki yoktur bile. Yine de 100 diyelim. 100 adım mesafeyle arkadaşlar direkt deniz hemen yanımızda, dibimizde. Yani bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Burada ne bu şekilde arsa denk gelir denize sıfır olarak ne de denize sıfır ev kolay kolay satılık çıkar. Onu söyleyelim. Yani fiyat kıyaslaması yaparken şunu göz önünde bulundurmak lazım. Kolay kolay denk gelecek bir ev değil arkadaşlar burası. Yani emsali olmayan bir ev olduğu için bu rakam isteniyor ama yine de rakama takılmayın. Güzel bir pazarlık yapacaklar. Burası bizim mutfak alanımız arkadaşlar. Hem burada bir alanımız var hem şöyle bir alan var. Buraya da küçük bir ada atılmış ama köşeye sıkıştırmışlar. Yani duvara bitişik yapmışlar. Buzdolabı yerimiz var. Mikrodalgamız, fırınımız, onun haricinde ankastre setimiz, bulaşık makinamız hepsi burada hazırlanmış. Buraya da ekstra yine dolaplar yapılmış. Hem sesli hem görüntülü burada Audio markanın diyafonu mevcut. Ve evde bakın arkadaşlar buradan prizlerimizde dokunmatik elektronik olarak, yani şöyle parmakla direkt açabiliyoruz, açıp kapatabiliyoruz. Şurayı gösterelim Baran. Küçük bir lavabomuz var. Acil durumlar için, acil ihtiyaçlar için elinizi yıkamak için kullanabileceğiniz bir alandır. Evde çocuk olduğu için böyle bir sistem yapmışlar, kapı yapmışlar. Yukarıya giriş çıkış engellensin diye. Şimdi orta katta iki odamız, üst katta iki odamız ve toplamda 3 tane ebeveyn banyomuz var arkadaşlar.
Ortak kullanım olarak değil, ebeveyn banyosu olarak tercih etmişler. Sadece bu odada yok. Bu odayı da zaten çocuk odası olarak tasarlamışlar. Bakın odanın metrekareleri çok güzel. Klimamız mevcut. Asma tavanlar yapılı. Spot aydınlatmalar takılı. Onun haricinde avizeler takılı. Şurayı açtığım zaman zaten göreceksiniz. Komple arkadaşlar cam olarak tasarlamışlar. Yani buradan güney cephesinden de batı cephesinden de komple ışığı alabiliyoruz evin içerisine. Ortalama 15 metrekareye yakın bir metrekaresi var. Çalışma masası, giysi dolabı, buradan çocuk yatağı, aynı zamanda şurada güzel bir büyük bir berjerimiz var. Hepsi çok rahat bir şekilde sığmış. Şimdi ortak alanlar, ıslak zeminler 60'a 120 seramik kullanılırken odaların içlerine girdiğimiz zaman yerlerin parke olduğunu görüyoruz. Ahşap renginde parke olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Şimdi burada da arkadaşlar aslında sen bu tarafa doğru döndüğünde gösteririz orayı. Şimdi burada şöyle bir güzel bir olay var. Çift kişilik yatağımız var. Bakın iki tane koltuk bırakılmış. Buradan direkt denizi seyredebiliyorsunuz. Ama işte bu aşağıda sizlere göstermiş olduğum şu palmiye yok mu? Yani bunu buradan kaldırıp söküp atmak lazım. Hemen köşeye. Yani söküp atmak lazım derken tabii ki de ağaç düşmanı, <laughs> yeşillik düşmanı değiliz. Sadece yapılan ve konulan yer çok yanlış. Bunu bu tarafa aldığımız takdirde önümüz tamamen açıklık oluyor ve buradan direkt denizi seyredebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şurası hemen orayı da gösterelim. Tam böyle köşe tarafta iç kısımda sanki böyle bir gömme dolap yapılmış gibi bir hava var arkadaşlar. Onun haricinde zaten büyük bir metrekareye sahip oda. Hemen hemen şuradaki ebeveyn banyosuyla beraber herhalde büyük ihtimalle bir 25 metrekarelik bir kullanım alanı vardır. Burayı da gösterelim Baran. Ana yatak odası olarak kullanılan yer burası. Burası da bizim ebeveyn banyomuz. En büyük banyo burada. Çok güzel bir jacuzzi'miz var. İki kişi çok rahat bir şekilde sığabilir. Yani çok büyük. Bunun arkası balkon. Bakın biz böyle ufak bir tasarım yaptık kendimizce. Şu duvar kırılıp balkon kısmına güzel bir aynalı cam balkon yapılırsa, yani dışarıdan içerisi gözükmeyen, dışarısı net bir şekilde gözüken bir cam sistemi yapılırsa eğer, burada jacuzzi'de duş alırken denizde seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet de mümkündür. Yani öyle <laughs> ya onu kim yapacak demeyin. Çok basit bir şekilde de yapılabilir yani. Onu söyleyelim size. Şimdi iki oda gezdik. Biri çocuk odasıydı, biri ana yatak odasıydı. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta da iki tane odamız var. Bu iki odada yine ebeveyn banyolu.
Odaların metrekareleri yukarıda da çok güzel. Çatılarda normalde eğim olur. Buradaki eğim bizi hiç rahatsız etmiyor. 2 metrenin üstünde. Eğimin bittiği yer bile 2 metrenin üstünde arkadaşlar. Burayı bir gösterelim Baran. Orada ışık olmadığı için çok fazla zaman harcamayalım. Karanlık çıkacaktır. Ampul patlamış. Daha dün gece patlamış. O da bizim şansımıza denk gelmiş. Burası da ebeveyn banyosu. Burayı kullanmıyorlar. Kullanmadıkları için bu şekilde boş şu anda. Ama kullanmak isterseniz de yine söyleyeyim, 20 metrekarelik bir kullanım alanı burada mevcut. Son olarak burada bir odamız var. Şimdi buraya yatak odası yapmak yerine arkadaşlar iki tane koltuk atmışlar. Çok mantıklı olmuş. <coughs> Ben olsam ben de bu şekilde tercih ederdim. Hani burayı küçük bir salon alanı olarak düşünürseniz eğer terasa çıkış alanını özel olarak değil de normal ortak kullanım olarak da tercih edebilirsiniz. Bence o şekilde daha mantıklı olur ki şu anki düzende de aynı onu görüyoruz. Ve son olarak burada da bir ebeveyn banyomuz var. Dediğim gibi tek bir oda hariç bütün odaların içlerinde ebeveyn banyoları mevcut. Japar markanın gömme rezervuarları, ECA markanın bataryaları ve arkadaşlar Hilton lavabo takımlarıyla beraber güzel bir banyo lavabo sistemleri oluşturulmuş. Son olarak da terastayız. Evin en keyifli, en güzel yeri de burası. Buradan hiçbir şekilde önümüz kapanmıyor arkadaşlar. Ne görüyorsak o aynı şekilde kalacak. Çünkü ön tarafta herhangi bir inşaat yapma olasılığı sıfır. Yani oraya hiçbir şekilde inşaat yapılamıyor. Hem kıyı şeridi kanunu vuruyor hem de bir çivi bile çakamazsınız. Yani ne görüyorsak o kalacak ama dediğim gibi en büyük avantaj buradaki denize girebiliyor olmamız. Sahili net bir şekilde kumsalı kum olarak kullanabiliyor olmamız. Bakın en büyük özelliğimiz budur. Burayı mesela cam balkon ile kapattığınızı düşünün. Yağmurun yağdığını düşünün. Gelip burada arkadaşlar sobanın yanında oturduğunuzu, yağmur yağarken denizi seyrettiğinizi, yani bunları bir hayal edin. Gerçekten çok güzel hayaller gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu hayallerin bedeli de şu anda 24 milyon TL'dir. Pazarlığı da mevcuttur. Ben videoyu burada sonlandırmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi size o kadar sahili övdük, denize girebiliyorsunuz dedik. Çok zor gelecek bir fırsat dedik. Bir gidelim yakından görelim. Bence videoyu orada sonlandıralım. En azından sahili ve denizi de görmüş olursunuz.
Evet, işte sizlere bahsetmiş olduğum plaj tam olarak burası arkadaşlar. Harika da bir gün batımı oluyor. Yani şu anda tekrardan bir yere çekime gideceğiz. Randevumuz var. Aslında bir 15 dakika bekleme gibi bir fırsatımız olsaydı gün batımını da şu anda Aralık ayının sonlarına gelmiş olmamıza rağmen, kış ayında olmamıza rağmen yine çok güzel bir gün batımını sizlere burada gösterebilirdik ama maalesef zamanımız yok. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar sahilimiz burası full kum. Şu an kış ayında olmasına rağmen bile görüyorsunuz tamamen kum ve tertemiz. Aynı zamanda denizin içerisi de bu şekilde. Yani burada herhangi bir taşlık, kayalık bir yer yok. Çok rahat bir şekilde denize girebiliyorsunuz ve evimiz hemen şurası. 100 adım mesafemiz var arkadaşlar. Yani 100 adım mesafeyle hem sahilde güneşlenebileceğiniz hem de denizde, denizin içerisinin kum olduğu denizde pırıl pırıl yüzebileceğiniz harika bir sahile sıfır villa sahibi olabileceksiniz. Yazın da hemen hemen şuralara geliyor güneş. Tam buradan direkt denizin üstüne batan, yani denizin içine doğru batan bir gün batımına sahip olacaksınız ve evinizin her katından da bunu seyredebiliyor olmanız da çok büyük bir lüks bence. Evet arkadaşlar, çok fazla vaktinizi almayalım. Burayı da göstermek istemiştik. Sizlere denize sıfır güzel bir villa tanıttık. Gerçekten bu konumda, sadece bu konumu da geçtim. Didim ve sınırları içerisinde denize sıfır yer bulmak çok zor. Bulsak bile fiyatları çok absürt rakamlar oluyor. Zaten çok da satılık denk gelmiyor. Güzel bir villa gezdik. Denize sıfır olması, ön tarafında hiçbir şey yapılmıyor olması çok büyük bir avantaj. Ve dediğim gibi bu bölgedeki denize girilebilir tek yer burası ve tek yer burası, bizim de villamız tam karşısı. Cidden büyük bir avantaj. Bunu buraya gelip canlı bir şekilde gördüğünüzde sizler de hak vereceksiniz. İnanıyorum. 24 milyon TL satış rakamımız var. Videoda görmüş olduğunuz villanın içerisindeki tüm eşyalar bu fiyata dahildir. Eşyasız almak isterseniz buna da açık olacaktır mal sahibi. Onu da söyleyelim. Teklif vermekten çekinmeyiniz. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler olursa da dediğim gibi aşağıda numaram var zaten. İstediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.